İlimizde bu sene özellikle iki bin yirmi dördün altıncı ay itibaren sütle ilgili sıkıntılar hala devam etmekte olup maalesef henüz daha çözülmüş değil bu işler. Ee, süt üretiminde aşırı bir artış olmamasına rağmen maalesef tüketimde yaşanan sıkıntılardan dolayı fabrikalar piyasadaki parasal sıkıntıdan dolayı süt alımında sorun yaratıyorlar. Topladığımız sütleri düzenli olarak pazarlayamıyoruz. Ee, Süt Konseyi'nin açıklamış olduğu on yedi on beşe almamız gereken sütü maalesef biz on yedi on beşe satamıyoruz. Satamadığımız için o fiyatları alamıyoruz ve üyelerimizden ve çiftçilerimizden tepkiler alıyoruz. Ama işin aslı şu an e, buradaki fabrikamıza günlük kırk ton civarında süt veriyoruz. Geri kalanını süt tozuna yollamak zorunda kalıyoruz. Erzurum'da da sadece bir fabrikaya süt veriyoruz. O da e, çok komik rakamlara süt veriyoruz. E, bugün Erzurum'a ben on beş liraya süt teslim ediyorum. Kapı teslimi, nakliyesi bize ait. Maalesef e, piyasadaki parasal sıkıntıdan dolayı, tüketimde yaşanan sıkıntılardan dolayı e, maliyetleri on sekiz liranın on dokuz liranın üzerinde olan sütün e, satışında problem olduğu için düşük rakamları almak zorunda kalıyoruz. <clears throat> Özellikle bu ayda itibaren de süt tozuna iki aydan beri de fazla sütümüzü süt tozuna yolluyoruz. Maalesef süt tozundan gelen rakam da on beş buçuk lirayı geçmiyor bize. on altıya, on altı buçuğa, on altı iki yüze aldığımız sütleri biz eş süt kurumuna bile nakliye farkını vermedikleri için bize zarar ediyoruz maalesef. Bu sıkıntı inşallah bir an evvel biter ama e, görüntü bu işin yılbaşına kadar süreceği kanaatindeyiz. İnsanlarımızın bir an önce süt ve süt ürünlerinin tüketimine ağırlık vermelerini istiyoruz. Maalesef tüketim azaldığı için fabrikalar onu bahane ediyorlar. Mal satamıyoruz diyorlar. iki bin yirmi dört yılından kalan ürünlerimiz elimizde diyorlar ve sütü almıyorlar, az alıyorlar. Sıkıntı yaşıyoruz. Bilindiği üzere sütü saklamamız mümkün değil. Ee, en fazla iki gün içerisinde sevk etmemiz gerekiyor. Ve bununla beraber özellikle son zamanlarda Mayıs'tan itibaren, bir Mayıs itibaren sütte yeni bir kriter daha geldi. Biliyorsunuz e, yağ, kuru madde, pH harici bir de antibiyotik bakıyorduk. Kullanılan antibiyotiklerde yeni e, kriterler devreye sokuluyor. Maalesef Mayıs ayından itibaren süt alacağımız insanlarımıza e, lütfen diyoruz ki iğne vurduğunuz hayvanların sütünü maalesef katmayın soğutma e, sütlerinizde. Çünkü fabrikalar daha onu bahane ediyorlar. E, florfenikol bazlı iğnelerin de vurulması yasaklandığı için, kalıntı bıraktığı için ürünlerde e, bununla ilgili çıkan sütleri de almamaya başladılar. O yüzden çiftçilerimizden ricamız lütfen e, sütte çıkmayan e, antibiyotikleri kullan. Özellikle florfenikol içeriği olan antibiyotikleri lütfen kullanmayın. Bununla ilgili broşürlerimizi bastırdık, çiftçilerimize dağıtacağız. İnsan sağlığı da önemli ama aldığımız ürünleri de pazarlayamazsak, sıkıntı yaşarsak bu sıkıntıyı çiftçimiz de yaşar, biz de yaşarız. Teşekkür ederiz.